Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Her cuma olduğu gibi T R T Radyo bir stüdyolarından kulaklarınıza misafir olmaya devam ediyoruz. Bugün hem dünyamız hem de ülkemiz için büyük bir problem haline gelen biyokaçakçılık sorununu konuşmak istedik. İlginç ve önemli bir konu. Konuğumuz Amasya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Duygu Kılıç hocamız olacak. Kendisi telefonla canlı yayınımıza katılacak ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'a bağlanacağız. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Bugün hayatımızı kolaylaştıran hizmetlerden hangisini anlatacaksınız?
Bilal Bey, bugün size yeni açılan ve çok kıymetli bir hizmetten bahsedeceğim. Biliyorsunuz E-Devlet Kapısı doğal sürecinde gerçek kişilere kişiye ait veriyi sunmakla yükümlü. Biz e, ikinci aşama olarak tüzel kişiliklerle ilgili iş ve işlemleri de E-Devlet Kapısı'na taşımaya başlamıştık. E, Şu an üçüncü adım olan mirasçısı olduğunuz kişiler adına hizmetleri sunmaya başladık E-Devlet Kapısı'nda. Ee, yakınınızın vefat bilgisinin akabinde eğer mirasçı durumundaysanız ve bu mirasçılık durumunuz resmi kanallar aracılığıyla belgelendiyse, yani noter ya da Adalet Bakanlığı aracılığıyla biz e, bu kurumlardan aldığımız servisler üzerinden artık kişilere mirasçısı olduğunuz kişi adına e, hizmet sunmaya başladık. Bunların başında da bugün tapu bilgileri sorgulama hizmeti yer alıyor. Mirasçısı olunan kişi adına artık tapu bilgileri sorgulanabilecek E-Devlet Kapısı'ndan.
Çok önemli adım. Bu aradaki, aradaki belgeleme, onaylama sürecinde mi Türkiye nokta gov nokta tr yapıyor?
Bu sürecin tamamı E-Devlet Kapısı'nda. Biz E-Devlet Kapısı olarak Adalet Bakanlığı ve noterlerden ilgili servisler aracılığıyla gerekli sorgulamayı yapıyoruz. Eğer kişinin belgesi varsa ve Adalet Bakanlığı ya da noterde kayıtlı bir kişi ise, yani mirasçılık belgesi var ya da veraset ilamı çıkmışsa vefatın arkasından, e, kullanıcımıza herhangi bir belge yükletmeksizin ya da bir şey sormaksızın bu sürecin tamamı E-Devlet Kapısı üzerinde yapılarak kişiye miras kalmış olan tapu bilgileri gösterilebiliyor.
O da çok önemli. Dijital olarak yapılabiliyor. Emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Dijital Türkiye ekibinden yepyeni bir hizmeti Ayşe Torun'dan dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Amasya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Duygu Kılıç hocamız canlı yayında. Duygu Hocam,
Merhabalar.
Hocam şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. O şeref bana ait.
Sağ olun hocam. Ee, biyokaçakçılık, biyokorsanlık konusunu konuşalım. Hiç bilmeyenler için nasıl bunu tanımlayabiliriz? Çerçevesini nasıl çizebiliriz?
Ee, şöyle tanımlayabiliriz. Herhalde e, şu an son zamanların en popüler konularından bir tanesi diyebiliriz. Yabani bitki ve hayvanların tohumlarının, parçalarının, kan veya dokularının yetkili kurumların izni alınmadan yabancılar tarafından doğadan toplanarak yurt dışına götürülmesine biyokaçakçılık, diğer adıyla biyokorsanlık olarak tanımlıyoruz.
Hı hı. Bunun e, sebeplerinden veya motivasyonlarından birisi ticari bir kaygı mı? E, bu götürenler açısından.
Evet, ticari, kesinlikle ticari bir kaygı.
Hı hı.
Hal, hal, şöyle ki Hollanda'nın lale konusundaki ününü bilmeyen yoktur, öyle değil mi?
Doğru.
Ee, ilk doğa kaçakçılığı, yani ülkemizdeki ilk doğa kaçakçılığı vakası yaklaşık beş yüz elli yıl önce lale soğanlarının Hollanda'ya kaçırılmasıyla başlamış. Ve Osmanlı'da o yıllarda kaçakçılığı yapılan laleleri Hollandalılar üreterek bir kazanç kapısı haline getirmişler ve şu anda zaten de günümüzde halen lale Hollanda'nın en önemli ihraç ürünlerinden bir tanesidir. Herhalde en popüler bizim ülkemiz için olacak şeylerden bir tanesi biyokaçakçılık ürünü laledir diyebiliriz ilk e, zamanlarına itibaren.
Ben örnek soracaktım size, çarpıcı örnek.
Evet.
beş yüz senelik, hatta artık bence ticari kazançtan öte Hollanda'nın bir markası haline gelmiş durumda lale.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Oysa bizim ülkemizden e, götürülmüş laleler şu an orada büyük bir kazanç kapısı ve bunun gibi pek çok üründe e, ya da canlı genetik kaynakta sayabiliriz.
Şöyle e, ben bu program için konuya bakarken, araştırırken çok böyle provokatif bir başlık da gördüm. Biyosömürgecilik diye. Aslında bu tanım uygun olur mu?
Evet,
Yani hiç herhalde e, ileri şiddetli bir eleştiri olmaz biyosömürgecilik.
evet, evet. Yok, olmaz. Kesinlikle olmaz.
E, peki hocam bunun e, motivasyonunu e, da sormuş olduk. Hangi alanlarda e, bunu yapanlar, ilaç sektörü olur, olabilir, işte güzellik e, sektörü, o alanları neler var?
Şimdi, şimdi biyokaçakçılığa maruz kalan canlı gruplarına şöyle bir baktığımız zaman daha çok endemik türleri tercih ediyor biyokaçakçılığı yapan kişiler. Endemik türler nedir? Sadece belli bir alanda yayılış gösterip dünyanın başka yerinde yayılış göstermeyen türler.
Hı hı.
Diğer bir e, rağbet ettikleri konu da görsel bakımdan özellikle türler. Hani güzellik, e, işte koleksiyoncular tarafından toplanan kelebek gibi türlerden bahsedebiliyoruz. Bir de kültür bitkilerinin yabani akrabaları. Özellikle buğday biliyorsunuz bizim ülkemizden, e, gen merkezi bizim ülkemiz, bizim ülkemizden tüm dünyaya yayılıyor.
Hı hı.
Özellikle şu an Anadolu'da bile yirmi üç tane yabani buğday türü var ve dört yüz tane de dört yüzden fazla da kültüre alınmış buğday çeşidinden bahsediyoruz biz. Yine ilaç, ham madde sektöründe kullanılan türler olabilir. İlaç ham maddesi, işte kozmetik alanında kullanılan türler olabilir.
E, çiftlik hayvanlarının yabani akrabaları da kaçırılan canlı grupları arasında yer alıyor.
Hı hı hı. Aslında o, o alanlara da örnek vermiş e, oldunuz. En bilinen çarpıcı örnekler, hani örnekler üzerinden konuşacak olursak e, lale örneği güzel oldu. Başka neler var? E, evet, söyleyince siz hatırlayacağımız.
Şimdi bununla ilgili e, e, aslına bakarsanız tabii ki bu biyolojik çeşitliliğe de büyük bir tehdit olan e, bir e, şey kavram e, biyolojik kaçakçılık. Örnek olarak verecek olursak e, Türkiye'de e, bizim en fazla kaçırılan e, ürünlerimiz, yani canlılarımız böcekler, kelebekler, bitkiler, kuşlar, sürüngenler, çift yaşamlılar, özellikle yumuşakçalar. Bitkilere örnek olarak verecek olursak mesela aslan pençesi, ters lale, kaplan boğan, yer somonu, yılan yastığı, çiğdem, iris gibi, kardelen gibi, sığla, günlük ağacı gibi, laleler, Arap sümbülü, nilüfer, orkide, şakayık, özellikle de e, orkide türlerimizden de kaçırılanlar var. Manisa lalesi gibi, kum zambağı gibi türler e, bizim ülkemizden bitki örnekleri olarak kaçırılıyor. Yine mantarlardan da kuzu göbe- göbeği, keme, trüf gibi mantarlar maddi değerleri nedeniyle kaçırılıyor.
Hı hı hı.
Sinek mantarı ve gelin mantarı dediğimiz türlerimiz ise bunlar zehirli mantarlar, içindeki etken maddeleri nedeniyle kaçırılıyor. Uyuşturucu özelliği taşıyan bazı mantarlarımız yine ecza maddesi olarak yasa dışı kullanım için biyokaçakçılığa maruz kalıyor.
Hı hı.
Hayvanlara örnek verecek olursam, toros kurbağası, Silifke kirpi faresi, bombus arıları, engerekler, Malatya kelebeği gibi ve geyik böceği gibi. Özellikle bu geyik böceği dünyada nesli tükenen türler arasında. Bu Japonya'da işte bir çizgi film Böceklerin Kralı adlı çizgi film ve kart oyunları nedeniyle Akben, akbez geyik böceği bu ülkede ilgi görüyor ve bizim ülkemizden toplanarak da oraya büyük fiyatlarla satılıyorlar.
Hı hı.
Bunun yerine engerek mesela Karadeniz bölgesinden bir engereğin zehiri için belli boylardaki engerekler kaçırılıyor ve e, kan pıhtılaşmasını önleyen bir madde üretildiği için yurt dışında bu engereklerden o madde ilacı üretip bizim ülkemize çok daha yüksek fiyatlarda satılabiliyor.
Çok ilginç. Tabii bu işi yapanlar hocam mutlaka bu konularda uzman kişiler ve kurumlar diyelim. Uzman uzman olmaları lazım.
Kesinlikle.
Bir de e, sanırım yerel ekosistemi de bilecek insanlar. Yani burada biraz e, hangi ülkeyse ülkemiz açısından konuşalım. Bu, bu gelip burada vakit geçirmesi, belki burada bir e, sivil toplum örgütü kisvesiyle çalışması. Buradaki model nasıl işliyor? E, bu çalışmaları nasıl yapıyorlar?
Yani aslına bakarsanız şöyle işliyor, turist adı altında geliyor aslında birçoğu. Mesela çok bariz bir örnek var. Macaristan uyruklu bir profesör yakalanıyor Antalya'nın Kaş ilçesinde. Burada işte araçlarında bir arama yapıyorlar ki üç yüz altmış beş orkide yumrusu, elli sekiz orkide bireyi, yetmiş bir bitki örneği ve güvercin tüyünü çalmışlar. Aslında bu bir profesör. Fakat nasıl geziyor? Turist olarak geliyor, geziyor. E, ya da e, koleksiyoncular var. Özellikle bu alanda özel ilgiye sahip kişiler var. Yine bu Mersin'in Çamlıyayla ilçesinde ekipler arazide kebek, kelebek yakalamak için kullanılan atraplarla dolaşan Rusların peşine düşmüşler ve sonuçta sırt çantalarında otuz yedi kelebek, kırk beş böcek bulmuşlar. Bunlar basından elde ettiğimiz e, veriler.
Hı hı hı.
Yine Ardahan'da e, Posof'ta ormanlık alanda Alman uyruklu üç kişi yakalanıyor. Gürcistan plakalı araçlarda nesli, nesli tükenme tehlikesi altında olan on dört semender, bir engerek yılanı ve üç e, kök türü tam olarak bilinmeyen bitkiyle bu insanlar yakalanıyorlar. Aslında bunların çoğu, bu kişilerin çoğu biraz halkımız, biz misafirperver biliyorsunuz bir toplum olduğumuz için geliyorlar, diyorlar ki fotoğrafını gösteriyorlar hani bu e, bitkinin ya da canlının.
Hı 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 hı.
Bizim insanımız da bunların yerlerini özellikle gösteriyor. Ya da para karşılığında satın da alınabiliyor. Özellikle biliyorsunuz orkide türlerimiz e, yumruları toplanıp salep ya da bir takım e, işte kokusu için kullanılan e, ürünler elde edilmek için e, toplanıyor. Halk da bunları aslında e, gerçek değerinden çok ucuza toplayıp bu tarz kişilere satabiliyorlar.
Hı hı hı.
E, dolayısıyla da e, kaçakçılığa bu şekilde bizim e, türlerimiz maruz kalabiliyor.
Ak- Akademik çalışma kisvesi altında da e, belki öğretim görevlileri gelip burada çalışma yapıyorlar.
Tabii. Tabii tabii aynen aynen o, o şekilde yapıyorlar.
Hı hı. Hı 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 hı. Tabii bu işin farkındalığı ne kadar artarsa e, mücadele kısmında soracağım ama e, herhalde o mücadele tekniklerinin gelişmesi, farkındalığın artmasıyla mümkün olacak. Vatandaş katılımıyla belki de. Bu, bu yeni, yeni katılan dinleyicilerimiz vardır.
Tabii tabii kesinlikle.
Amasya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Duygu Kılıç hocamızla biyokorsanlık, biyokaçakçılık konusunu konuşmaya çalışıyoruz. Hocam sadece ülkemizde değil dünyada da bir, bir sorun. Bunun sonuçları ne oluyor hocam?
Yani dünyada
Ülkemizden sadece ekonomik kayıptan ziyade aslında bir dünya mirasının da yağmalanması olmuyor mu bu? Öyle diyemez miyiz?
kesinlikle. Şimdi Interpol dünyada yaklaşık on milyonla yirmi milyon dolar arasında biyolojik kaçakçılık pazarının olduğunu tahmin edebiliyor, tahmin etmekte.
Hı hı.
Araştırmacılar özellikle Güneydoğu Asya'da durumun oldukça vahim olduğunu söylüyorlar. Güneydoğu Asya'dan kaçırılan canlılar Çin, Amerikan Birleşik, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'nde pazarlanmakta. Örneğin iki bin on bir yılında fil dişi için iki bin beş yüz tane fil katledilmiş.
Bizim ülkemize gelecek olursanız yine Interpol'ün Uluslararası Şahin raporuna göre, Şahin kuşu için bahsediyorum.
Hı hı.
otuz yılda Türkiye'den yüz bin tane canlı şahin Cilvegözü sınır kapısından Suriye'nin Halep şehrine kaçırılıyor.
yüz bin adet.
Evet.
İnanılmaz rakam.
Şahinlerin binlerce dolar karşılığında koleksiyonerlere satılıyor. Biliyorsunuz Arap ülkelerinde şahin özellikle e, değerli bir kuş. Hatta uyuşturucu, evet, çok çok büyük bir rakam gerçekten.
Hocam çok büyük bir rakam yüz bin adet de yani.
E, dolayısıyla da e, bu bizim e, genel olarak sonuçları neler olduğuna baktığımız zaman e, biz biyoçeşitlilik kaybına sebep oluyoruz. Biyoçeşitlilik nedir? Belli bir alandaki canlı çeşitliliğidir, değil mi? Bizim ülkemizde e, biyoçeşitlilik açısından oldukça e, önemli ülkeler arasında yer alıyor. E, yaklaşık işte on iki bin bitki türümüz var ve bunun e, üç bin altı yüz kırk dokuz tanesi endemik. Yani sadece bizim ülkemizde yaşıyor.
Çok önemli.
Yine dört yüz altmış kuş türümüz, yüz altmış bir memeli türümüz, yüz yirmi sürüngen türümüz, otuz amfibi, dört yüz seksen deniz balığı gibi e, oldukça e, zengin bir biyolojik çeşitliliğe sahibiz. Peki bizim ülkemizden veya da dünyadan bunu kaçırırlarsa ne oluyor? Bir kere bir birey sayısında azalma oluyor. Endemik türler zaten sadece belli alanlarda yaşayabiliyorlar. Siz bir endemik türü alıp başka bir yerde yetiştirmek istediğiniz zaman o koşulları sağladığınız zaman ancak yetişebilir. Ama siz geliyor bir e, biyokaçakçı e, kişi dağın sadece bir yamacında yetişmiş endemik türlerin ta- tamamını toplayıp götürüyor. Dolayısıyla ne oldu? Bir tür kaybına sebep olduk. E, bir ekosistemin, e, biliyorsunuz ekosistemler bir denge e, halinde devam ederler.
Doğru.
Siz o türü kaybettiğiniz zaman ekosistemin dengesini e, bozmuş oluyor.
Başka bir şey bozuluyor belki değil mi?
Tabii ki, çünkü ekosistemde her bireyin kendine ait özel bir görevi, niş, niş diyoruz biz biyologlar buna. Kendine ait bir nişi var. Siz o bireyi oradan kaldırdığınız zaman ekosistemi de tahrip, tahrip etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla da biyoçeşitlilik kaybına neden olabiliyorsunuz.
Hı hı hı. Ben rakamları... Rak Buyurun.
Dünyada zaten biliyorsunuz çok yüksek derecede bir e, nesli tükenen canlılar var. Evet.
Evet, e, ben rakamları da soracaktım ama siz hep hani yüz bin Şahin örneği de çok çarpıcı. O rakamları da vermiş oldunuz hem dünya hem ülkemiz açısından. Hocam buyurun.
Şöyle de bir rakamımız var eğer tekrar e, şey yaparsak.
Buyurun hocam.
Şimdi bizim Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü biyokaçakçılık bilgi paylaşımı sistemi kurdu. Artık biyokaçakçılıkta biraz göz açtırmayacak noktaya geldik.
Hı hı.
Ee, özellikle iki bin yedi yılından itibaren bu biyokaçakçılık bilgi paylaşım sistemi nerede e, ne kadar işlem yapıldığını bu sisteme kaydediyor ve görebiliyoruz.
Biz görebiliyor muyuz? Vatandaşlar görebiliyor mu hocam?
Evet, göre de görebiliyor.
O bir, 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 bir web sitesi mi hocam bu?
Vatandaşlar da görebiliyor.
Tekrar edebilir miyiz?
Evet, evet, evet. Bir web sitesi, biyokaçakçılık bilgi paylaşım sitesi.
Tamam. Tamam.
Mesela e, Tarım Orman Bakanlığı verilerine göre iki bin yedi yılından bugüne kadar yirmi iki yılda top, ilde toplam yetmiş üç olayda yirmi ülkeden yüz otuz altı kişiye biyoçeşitliliğe zarar verdiği gerekçesiyle dört milyon lira idari para cezası uygulanmış. Yalnız tabii bunlar yakalananlar, peki yakalanmayanlar e, da oldukça fazladır diye düşünüyoruz.
Evet.
Mesela iki bin on bir yılında yirmi bir adet, iki bin on iki yılında on bir adet. Son yıllara doğru geldikçe biz bu bilinçlendirme çalışmaları artmaya başladı. Çünkü her ilde buna ilgili seminerler de verilmeye başladı. Özellikle güvenlik güçlerine yapılan seminerler var. Mesela iki bin yirmi bir yılda yılında iki adet, iki bin yirmide bir adet gibi gittikçe azalan e, cezalar ya da yakalanmalar e, söz konusu.
Hocam şimdi siz konuşurken ben önümdeki bilgisayardan arama motoru e, yardımıyla baktım. Nuh'un gemisi Ulusal Biyolojik Çeşitlilik Veri Tabanı diye bir taban varmış.
Evet. Evet, evet, aynen öyle.
O veri tabanında e, toplanıyormuş bu bilgiler ama çevrim içi bu ulaşamadım, bu Nuh'un gemisi açık olmayabilir vatandaşlara. Belki siz o konuda bilgi verirsiniz.
Olabilir.
E, sonuçta biyokaçakçılıkla mücadele çalışmaları adı altında böyle bir çalışma yapılmış. Buna da belki bizim programımız da bir katkı sunar ve bunun belki açık olması için e, bir şey olmuş olur, ilham olmuş olur. E, mücadele yöntemlerine de adım attık aslında hocam. Ben onu soracaktım. Uluslararası camiada, yani devletler e, özelinde e, bu konuda bir mutabakat var mı?
Var.
Yoksa bu terörizm gibi senin teröristin başka, benim teröristim başka gibi tartışmalara kurban gidiyor mu bu konu?
Şimdi aslına bakarsanız tabii ki bu çevreyle ilgili sorunlar bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra işte sanayi devriminin biraz artmasıyla artık devletler de demiş ki biz bunu bir politika haline dönüştürmeye başlayalım. Fakat ne kadar etkili onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Şöyle biyolojik çeşitlilik sözleşmesi var. Bununla ilgili hani sözleşme ya da kanun var mı diye sorduğunuz sorulara şöyle cevap verebilirim. Nesli tehlike altındaki türlerin ticaretine ilişkin sözleşme var, CITES. Yine Avrupa'nın yaban hayatı ve yaşam ortamlarını koruma sözleşmesi dediğimiz Bern Sözleşmesi var. E, Biyoçeşitlilik e, Sözleşmesi der ki Birleşmiş Milletler tarafından e, imzalanmış. Ülkelerin sınırları içinde bulunan bütün genetik haklar o ülkeye aittir der. Derler ama gerçekte öyle mi? Biraz tartışılır tabii ki.
Hocam orada o zaman bir mülkiyet hakkı konusu da devreye giriyor. Yani evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, o yüzden mesela bu türün e, endemik bizim ülkemize ait olduğunu da biyoçeşitlilik çalışmalarıyla sabitlemek gerekiyor ki biraz önceki bahsettiğiniz e, Nuh'un gemisi gibi e, diğer e, Orman Bölge Orman Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalar bunları tespit etme yolunda e, ve çok güzel çalışmalar yapıldılar.
Hı hı hı.
Çok güzel kayıtlar da e, yapıldı. Gerçekten ülkenin her bir tarafı e, belli akademisyenlere verilerek adım adım e, işaretlendi. Bu bizim işimizi biraz daha bundan sonra kolaylaştırabilir. Çünkü deriz ki bu buradan ürettiğiniz, çünkü insanlar neden kaçırıyorlar? Buradan ya tıbbi bir e, ticari bir kazanç, tıbbi bir kazanç elde etmek için e, bu işleri yapıyorlar. Artık biz ne diyeceğiz o zaman? Ya bu bizim ülkemizin, eğer bunu ürettiysen buna da bizden bir pay vermeniz gerekiyor diye e, bir söz hakkımız olacak demektir.
Diyeceğiz. Son bir dakikada hocam, dakikamız çok azaldı.
E,
Yerel bir kanun var mı bu konuda? Yerel bir mevzuat.
yerel kanunlarımız da var tabii ki ama bu biyo, biyo kaçakçılığı ilgili suçun içeriğine göre işte kaçakçılıkla mücadele kanunu, milli parklar, kara avcılığı, gümrük kanunu, orman kanunu gibi çeşitli e, şey kanunlar var.
Hı hı.
Yine dediğim gibi iki bin on üçte de biyokaçakçılık kaçakçılıkla mücadele projesiyle e, yapıldı ve eğer arazide bir yabancıyı görüyorsanız, canlı örneklerin toplandığını görüyorsanız Alo yüz elli altı jandar, jandarma imdat hattını arayarak ihbarda bulunabilirsiniz.
Hı hı.
Yani o yüzden halkın bu konuda çok bilinçli olması gerekiyor.
Çok önemli. Tamam.
Arazide normal koşullarda işte atrabıyla gezen, yani kelebek yakalamayla gezen ya da pres makine, bir preslerle, bitki presleme tahtalarıyla gezen işte kişileri gördüğü zaman halkımızın hemen Alo yüz elli altıyı arayarak jandarmaya bilgi vermesi gerekiyor.
Hı hı hı. Araması çok önemli. Bu programımız da buna katkı sunar. Bu farkındalık.
İnşallah, elbette.
Umarım öyle olur. Ee, bizlere çok görev düşüyor. Hocam vaktimizin sonuna geldik. Ee, çok kısa ve ama özet önemli bir program oldu. Teşekkür ederiz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, Amasya Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Duygu Kılıç hocamızla biyokorsanlık, biyokaçakçılık konusunu konuştuk. Vaktimiz el verdiğince haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Bu programımızın kaydı yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda da olacak. İyi hafta sonları, hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.